Sevgili çiftçilerimiz, bugün burada Bursa'mızın bereketli topraklarında üreten ellerin emeğine destek olmak ve bu toprakların potansiyelini de arttırmak, çoğaltmak için bir aradayız. Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımızın öncülüğünde yine Tarım Peyzaj AŞ şirketimiz, BESAŞ şirketimizin de destekleriyle düzenlemiş olduğumuz Siyez Buğday Tohumu dağıtım törenine sizlerle bir arada olmaktan ve sizleri burada ağırlamaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu belirtir. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet, Anadolu'nun kadim topraklarından biri olan ve tohumlarını bugünlere ancak aktarabildiğimiz, bizlerin de sahip çıkma sorumluluğunda olduğumuz, yıllarca bu topraklarda ata tohumu olarak değerlendirdiğimiz siyez buğdayı binlerce yıllık geçmişliğiyle atalarımızdan bize miras kalan en özel değerdir. 10.000 yıldır tarımı yapılan siyez buğdayı bugün kullandığımız modern buğdayın da atasıdır aslında. Geleneksel tarım yöntemleriyle yetiştirilen bu buğday yüksek besin değeri ve eşsiz lezzetiyle bilinir. Hem şartlar itibariyle kurak şartlara, soğuğa da ve özellikle fakir topraklara da yine son derece toleranslı olan bir tohumdur. Bizim için en temel unsurlardan bir tanesi de genetik yapısında herhangi bir değişim olmadığından da GDO içermemektedir. Gerçekten GDO'lu ürünlerin insan sağlığına ne derecede kötü etki yaptığını bilmekteyiz. Bunun için de sağlık açısından da değerlendirdiğimizde siyez buğdayının ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmaktadır. Siyez buğdayının üretimini destekleyerek hem tarımsal çeşitliliği korumak hem de sağlıklı ve besleyici gıdalara erişimi artırmak hedefimizdir.
Bu projeyle yaklaşık olarak 233 hektarlık alanda Bursa'mızın farklı ilçelerinde, farklı alanlarında üretimi yapılacaktır. Burada belediye olarak üreticilerimize siyez buğdayını, tohumunu desteklemek maksadıyla buradayız, hep beraberiz. Birazdan dağıtımını da yapacağız. Ancak şunu bilinmesini istiyoruz ki ekilen tüm siyez buğdayını tamamını biz belediye olarak, şirketlerimiz olarak bunları alıp üreticimize destek olacağız. Diğer taraftan da Bursalılara sağlıklı bir ürünü götürmüş olacağız. Yani bir taraftan sağlıklı ürünü Bursalılara götürürken diğer taraftan da üreticiyi destekleyen bir proje olarak karşımızdadır. Siyez buğdayı ile ilgili tohum dağıtım törenimiz. Sevgili hemşerilerim, tabii ki bu toprakların bereketini geleceğe taşıyan sizlersiniz. Çiftçilerimizdir. Sabahın ilk ışıklarıyla sabah namazından önce kalkıp akşam namazından sonraya kadar tarlada emeğinizi ailece veriyorsunuz. Ve bu emeğinizin karşılığında da sizler bizlerin sofralarını bereketlendiriyorsunuz ve hem kentimize güç katıyorsunuz hem de sağlığımıza destek veriyorsunuz. Onun içindir ki çiftçilerimizin son yıllarda özellikle yaşadığı sorunları bilen bir kent yöneticisi olarak daha önce de yaptık ve çiftçilerimizin yanında olmaya, çiftçilerimize gübre, mazot, tohum gibi temel girdilerin fiyatlarının artması dolayısıyla ekemedikleri arazileri ekebilmelerini sağlamak maksatlı bu alanlarda çiftçilerimize destek vermeye devam edeceğiz. Bu desteklerimizi de arttırarak devam etmek istiyoruz. Biliyoruz ki sizler üretimden asla vazgeçmek istemiyorsunuz. Haklısınız da. Ama ancak sizlerin üretiminizin karşılığını almak, yaşam standartlarınızı biraz yukarıya çıkarmak bizlerin de sorumluluğu. Onun için çiftçimizin yanında olmalıyız. Onun için çiftçimizin tarlasını boş bırakmaması için ona destek olmak, ona destek olmayı sorumluluk olarak görmek zorundayız. Bu çabadayız ve bundan sonra da aynı şekilde Desteklerimiz artarak devam edecek. Tabii ki zaman zaman da emeğinizin karşılığını alamadığınızda umutsuzluğa kapılıyor, kente göç etmeye çalışıyorsunuz. Ya da çocuklar köyde durmuyor ya da tarımla ilgilenmiyor, hayvancılıkla ilgilenmiyor, kente geliyor ve kentin bu keşmekeşinde belki asgari ücretle sizlerin köyden vereceği desteklerle yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Asıl amaç burada tam tersine köylümüze, çiftçimize, hayvancılık yapanlara destek olmak ve onları gelir seviyesini arttırarak köylerinde mutlu olan, köylerinde ve ilçelerinde mutlu olan, huzurlu olan, geleceğe güvenle bakan çiftçilerimiz haline getirmek. Bizim sorumluluğumuz bu. Görevimiz de bu. Onun için burada bu mikrofonda daha önce de söyledim ama bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Çiftçimize destek olmak bizim sorumluluğumuzdur. Hiç merak etmeyin. Bizler sizlerin yanındayız. Yeter ki siz üretin. Sizin siyezle ilgili bugün tohumları dağıtacağız birazdan. Ne kadar üretiyorsanız tamamını satın alacağız. Üstelik de sizlerin elde edeceği geliri düşünerek onun üzerinde bir satış garantisiyle bunları yapacağız. Amacımız sizlerin en azından bu ata tohumuna sahip çıkma sorumluluğunu göstererek gelir seviyenizin de yükselmesini istiyoruz. Onun içindir ki tüm çiftçimize buradan huzurlarınızda selamlarımı iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum, saygılarımı iletiyorum. Yeter ki toprağa sahip çıksınlar. Bunları ondan bekliyoruz. Evet, bugün yaklaşık 25 üreticimize 5850 kilogram civarında tohum dağıtacağız. Ve tekrar söylüyorum, %100 alım garantisi vererek bunları yapıyoruz. Tabii diğer çalışmalarımıza devam ediyor. Daha önce biliyorsunuz Sığır Üreticilerimiz Birliği ile birlikte et ve kıyma, yani kuşbaşı ve kıyma satışına başlamıştık. Bunu da yine üreticiyi desteklemek maksatlı yaptığımızın da bilinmesini istiyoruz. Amacımız çok net.
Bursa'nın çiftçisi gülümsesin istiyoruz. Ancak bunu yaparken geleceğini de güvence altında hissederek gülümsesin istiyoruz. Onun içindir ki biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçimize her türlü desteği vermeye, özellikle de bundan sonra atacağımız farklı adımlarla, ki onlardan bir tanesi biliyorsunuz bir sulama ile ilgili desteğimizi, hortumlarla ilgili fabrikamızı kurduk. Çok yakın süre içerisinde bunları sizlerle buluşturacağız. Birileri bir şey söyler ama biz fabrikanın daha açılışını bile yapmadık. Gerek de görmüyoruz çünkü neticede üretim yapılıyor orada. Hızla yapılıyor. Şu anda yuvarlak boru üretiyoruz. Yassı boruya da geçeceğiz yakında. Ve bunu da geri dönüşümlü malzemelerden yaparak çevreyi koruyan bir anlayışı da orada sergiliyoruz. Düşüncemiz bu. Bir taraftan çevreyi koruyacağız. Bir taraftan da çiftçimize destek olup onların ürettiklerine de sahip çıkıp onların ürettiklerine pazar paylarını da arttırarak ve pazar arayışlarını da yaparak bu konuda da çalışmalarımız var. Bunları da sağlayarak çiftçimizin gülümsemesini sağlayacağız. Ve her zaman çiftçimizin yanında olmayı arkadaşlarımla birlikte, sadece Mustafa Bozbey olarak değil, tüm arkadaşlarımız, şirket yöneticilerimize dahil olmak üzere hepimiz aynı görüşteyiz. Ve hepimiz çiftçimize destek vermeyi kendimizi sorumlu hissediyoruz. Bu anlamda tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum ve bugünkü törenimize katıldığınız için hepinize yürekten teşekkürler.
Bekleyin, araç yanaşsın.
Onlara yok, duruyorlar orada. Onları da alalım. O açık olan yarın mı?
5 tane sığabilecek mi? Evet, 5 tane.
O patlamış
Araba nerede?
Orada orada. Yürü. Yok, 25.
Farklı sayı bırakıyor.
Aynen.